Stratix kanalından selam herkese. Ben Serdar. Bugün dün yayınlanmış olan haber notlarında hani Northgard'ın kendi Steam sayfasında yeni klan tanıtıldı. Klanımız Kaplumbağa klanı. Evet. Tahmini olarak destek klanı olduğunu düşünüyorum. Bunu dün yayınlamışlar da dün biraz meşguldüm. Onun için videoyu bugün çekiyorum. Direkt neler yayınlamışlar, özellikleri neler. Tabii ben girmeden önce birazcık da baktım. En azından çevirmek açısından her şeyi okumadım. İlk başta Haufgaufa diye geçiyor yani klanın adı. Ve 12 Aralık'ta bizlerle buluşacak. Bu klan çıktığı gibi alıp tabii ki sizinle inceleyeceğim. Sizinle beraber ilk görüşlerimi paylaşacağım. Şimdi bu klan diğer klanlardan farkı olarak daha çok böyle Allah belanı teknik hatalar. Şu tarz kervanlara sahip olacakmış benim anladığım kadarıyla. Tam böyle çalışma mantığını söylemediler ama burada birkaç şey gösterdiler. Zaten burada şefi de görebiliyoruz. Ve burada iki tane bir gemi limanı ve bir ticaret rotası olduğuna göre bunlar ya bir askeri birim olacaklar ya da sizin ayrı bir üçüncü para kaynağınız olacaklar. Benim tahminim o yönde. Ve burada farkındaysanız bayağı kaldırıp böyle elindeki küreği indirdiğini görebiliyoruz zaten. Tahminim bu şef daha çok böyle üretim ağırlıklı bir şef olacak ve muhtemelen de çıkartması kolay olacaktır. Onun dışında böyle birkaç tane daha görsel paylaşmışlar işte. Bunlar şu anlık sabit duruyorlar. Ama benim tahminim bu şeylere zaten daha detaylı geleceğiz. Burada işte ekonomi konusunda destekleyebilecek şekilde dizayn ettik diyor. Ve işte daha çok böyle şey yapmak için işte Steam sayfasına bakın diye bir not geçiyorlar. Buradan hemen klanımızın elimin ayarını. Neyse şimdilik Kaplumbağa klanıyla devam edelim. Birazcık elimin ayarına sinirlendim, olur öyle şeyler. Bu da gene 2012'de falan 12 Aralık'ta falan çıkıyor falan diyorlar. Burada teknik bilmem ne ıvır zıvır bir şeyler anlatıyorlar işte, bilmem nereden gelmiş de işte Mikartların ünlü shopçularıymış da falan da. Burada işte savaş şefinden de birazcık bahsediliyor. Burada işte yaşayan iyi bir kılıç ustasıymış. Niyeyse kürek kullanıyor ama burada kılıç ustası olarak geçiyor. Ondan sonra insanların işte en büyük şeyine sahip olduğundan falan bahsediyor. E, artından hani İşte burada para şeylerinden falan bahsediyor. İşte para oduna mı ihtiyacım var? İşte git şeyden falan al hani o tarz şekilde bir şeyler bahsediyor. Biz direkt teknik detaylarına geçelim. Karavan. Evet. Bu klanın muhtemelen bütün oynanışının üstüne kurulmuş olan o yapı. Burada gördüğünüz gibi her hareket edebilir vaziyette gösteriliyor. Ve burada da durulmuş bir vaziyette gösteriyor. Muhtemelen bir tane düğme ile biz bunu durdurup tekrardan hareket ettirebileceğiz. Ya da herhangi bir yeri seçtireceğiz ve o bir süre sonra gidip yolundaki kaynakları falan toplayabilecek. Şimdilik biz burada yazana bakalım. İşte hızını al, işte hareketli işte no, yapı. Karavanlar işte kolonize edilmemiş bölgelerin işte derinliklerine kadar girerek oradaki bazı şeyleri toplar gibi bir ifade yer alıyor. Ve bu şeyleri de işte gidip sizin klanınızla ya da farklı klanlarla beraber paylaşabildiğinden bahsediyor. Ve ayrıyetten de Ruins'ler, işte shipwreck'ler, işte buradaki harabelerle işte şu gemi enkazları, onları da işte outpost bir bölgeye durarak herhalde tekrardan şey yapabiliyor. Yani muhtemelen bunu gene park ediyoruz ve oradaki kaynağı belki bir daha yağmalıyoruz. Hani o tarz bir özellik olduğunu düşünüyorum hani buradaki yazıyla. Ve Shopkeepers bu karavanlarla birlikte gelen özel birimimiz. Muhtemelen bunlara atayarak alacağız bunları. Ve gene muhtemelen bunları ya bunun içine bindireceğiz ya da durdurduktan sonra atayabileceğiz. Burada işte karavanlar işte yorulduğu zaman shopkeeper'lar seyahat ettikleri yerdeki işte yerleri işte topluyorlar. Burada başka bir şey yok hani. İşte turn trading Trade işte en güçlü silahtır falan diye bir şeyler bahsediyorlar. Ve burada değişik bir mekaniği görüyoruz bu kaplumbağa klanında. Gördüğünüz gibi zaten burada da yazan da bu. Herhangi bir tehdit altında mısınız? Hani sorun değil. Koy binanın içine gitsin. Hani tehdit geçene kadar kaplumbağa misali saklan, zaten klanın adı o. Burada işte parayla yemek almaktan falan da bahsediyor. Hani muhtemelen ya buraya girdiğimiz zaman hani para üretebileceğiz ve pazar yerinden işte yemek alabileceğiz. Ya hiçbir işlevi olmayacak, bunu sadece işte öylesine yazmışlar ya da ayrı bir olayı var hani bizim bilmediğimiz ya da gösterilmeyen. Orasını ben bilemem, hani böyle bir mekaniği var. Daha doğrusu olacak deniliyor. Benim tahminim bu şan bonusu olarak hani 200 ya da 500 şandan sonra yapabileceğimiz bir mekanik olacak. Tabii eğer yüksek şey olursa hani daha doğrusu çok güçlü bir özellik olursa. Ve burada bize ayrıyetten de eserinden de bahsedilmiş. Burada 3 tane ayın yapan kervan, bir şef ve bir de eserle beraber bizlere göstermişler. Burada işte ilişkiden işte daha güçlü ne var? Tabii ki hiçbir şey falan. Burada şeylerden falan bahsediyor. İşte herhangi bir potansiyel ilişki yapabileceğiniz klanla işte dümdüz sadakatlerini satın alın ve şeylerinizi kendi saflarınıza çekin gibi bir ifade var. Muhtemelen tabii siz burayı okuyabilirsiniz, yani daha farklı şey yapabilirsiniz. Bu eser muhtemelen bizim para karşılığında ilişki alabileceğimiz bir eser olacak. Muhtemelen pazar yeri kuracağız. Ve o pazar yerinden ayrı bir buton olarak işte ilişki alabileceğiz. Ya da bilmiyorum, belki sonradan para vereceğiz ve o klanla ilgili ilişkiyi hızlandıracağız. Açıkçası ticaret zaferi için güzel bir eser olabilir. Hatta çoğu klan, çoğu her şey için güzel bir şey zaten bu klandaki. Klan bu şekilde. Daha fazla bir detay vermemişler. Hani bu artık 12 Aralık'ta çıkınca göreceğiz. Şimdilik izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla böyle haberleri kaçırmamak için beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdilik ben kaçar.